Uzun ve sağlıklı yaşayanların merkezi olarak bilinen Aydın'ın Bozdoğan ilçesinde geleceğe yönelik yatırımlar hız kesmeden sürüyor. Yaklaşık üç buçuk yıldır görev yapan Belediye Başkanı Ufuk Altıntaş, borç batağı altında devraldığı ilçede yaptıklarını Kentte Yaşam ekibine anlattı.
Başkanım, Aydın'a uzak olan ilçelerden Bozdoğan'da görev yapıyorsunuz. Bizlere üç buçuk yıllık bu sürecinizden bilgiler verir misiniz? Bozdoğan'ın ne gibi sorunları var, ne gibi çalışmalar yaptınız?
Evet. Ee, Bozdoğan'ın sorunları biz geldiğimizde büyüktü. Yani belediyenin sorunları büyüktü. Durumumuz pek iç açıcı değildi. Bu üç buçuk yıl zaman zarfında bunlarla mücadele ettik. Belli bir olumlu seviyeyi getirdik. Tabii bu artık ben işte belediyenin durumu geçmişte şöyle kötüydü, böyle kötüydü şeyinden çıktık. Artık neler yapıyoruz, neler yapmamız lazım, ne nelerle uğraşıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda ben müsaadeniz olursa bilgi vereyim. Biz tabii geldiğimizde öncelikli yarım işler, mahallelerimizde bir on üç tane falan yarım sosyal tesis, işte düğün, cemiyet yapılan yerler vardı. Onları tamamladık. Bunun yanında e, pazar yerimizin, sebze meyve pazarımızın üstü, üzerine örttük. Gene yapmakta olduğumuz, devam eden işlerimiz var. Kemer Barajı'nın, barajın setinin olduğu yerde bir sosyal tesis inşaatımız var. İnşaat bitti. Elektrik problemiyle bir çevre düzenlemesi kaldı. Yakında onu da hizmet açacağız. Gene Fatih Ortaokulu'nun altında Fatih Parkı diyoruz. Oradaki parka bitti, böyle noktası virgülü gibi ufak teferruatlar kaldı. Akşamları yani görmek ister böyle doksan yüz tane seksen tane çocuk oluyor böyle aileleriyle. Güzel bir park oldu. Bunun yanında Spor Toto'yla yaptığımız protokol gereği on tane farklı mahallemizde halı saha inşaatlarımız devam ediyor. Bazıları bitti, bazıları yarım. Süreç devam ediyor. Stadyumun kenarında gençlik merkezi inşaatımız devam ediyor. Yarıya geldi. O inşaat da yarıya geldi. Yarı olimpik kapalı yüzme havuzumuz var. E, yüzme havuzumuz da hızlı bir şekilde ilerliyor. Sağ olsun müteahhitimiz hızlı çalışıyor. Yani tabir yerindeyse müm- mümkün olsa yirmi dört saat çalışacak. Sağ olsun. Bunun yanında G E S projemiz var. O projenin bağlantı anlaşmasını yapalı epey olduydu. Bir yılı geçtiydi. Bir buçuk yıl falan oldu. Şu günlerde de e, bir finans problemini çözmek üzereyiz.
Çözersek hızlı bir şekilde G E S projemizi gerçekleştireceğiz. Gene Akçay'da bir parke, kilitli parke taşı ve hazır beton tesisi var. Oraya devraldık. Onun hemen yanına da çakıl kum eleme kırma tesisi kuruyoruz. Onu da temin ettik. O tesisi temin ettik. Bugünlerde onun altyapısıyla ilgili çalışmalar hummalı şekilde devam ediyor. Gene Küçük Madran'da bizim Elmalık tabir edilen bir yerimiz vardı. Oraya ekoturizm imar alanı yaptık. Büyükşehir'i onayda bekliyor. O da bitti bitiyor yani. Gündeme alınırsa Büyükşehir'de tabii bizim e, Büyükşehir Meclisi'ne götürdüğümüz, gündeme alınmasını istediğimiz her şey gündeme alınmıyor. Çünkü mesela şurada belediye hizmet alanı vardı. Bunu konut ticaret alanını çevirdik. Büyükşehir gündemi bile almadı. Çevre Şehircilik Bakanlığı Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü'nden yaptırdık. Belediyemizin altında soğuk havanın olduğu yerde, onun alt tarafı Kültür Bakanlığı'nda, onu zamanla verilmiş, yapılmamış. Biz geri aldık. Uğraştık, bayağı uğraştık. Orayı da e, altları dükkan, üstleri konut, dört blok şeklinde planlama yaptık. Mimarisi çizildi. Şu anda statikleri ve görselleri çiziliyor. Belediye olarak da oraya altmış sekiz daire, altları dükkan yapacağız. Gene bunun yanında e, kalenin altında Tuzlukucuk mevkisi dediğimiz yerde bir imar alanı arazi oluşturduk. Nasip olursa bu oluşturduğumuz belediyenin mülkü olan araziye imar yaptık. Bu oluşturduğumuz arazinin otuz bir dekarına TOKİ'yi vereceğiz. otuz bir Ağustos'ta TOKİ ihaleye çıkıyor. Bozdoğan'da ev ihtiyacı olan dar gelirli insanların konut edinmesi için bunu başardık. Bir buçuk yıl falan uğraştık. Büyük tantanalar olduydu ama mutluyum. Yani dar gelirli insanların konut edinmesi için bir mücadeleli, büyük mücadeleli bir süreç geçti. E, e, başarılı olduk. Nasip olursa otuz bir Ağustos'tan sonra artık TOKİ e, talepleri toplayacak. Bozdoğan e, halkı için güzel olacak. Tabii bunun yanında orada bir on beş dekar millet bahçesi alanı oluşturduk. Gene ticari alan var, sosyal tesis alanı var. Bir dokuz dekar belediyenin sosyal konut yapabileceği bir alan oluşturduk. Biraz da arsa oluşturduk. E, bunlar Bozdoğan Belediyesi için kazanımlar. Tabii biz durmuyoruz. Yani ben e, yapmaya, taş taş üstünü koymaya seven bir insanım. Belediyenin mali durumunda böyle dört dörtlük ahım şahım bir kıvamı getirdik dememiz mümkün değil. Çünkü biz çok kötü bir mali durumda belediye aldık ama hatta ben şöyle tarif ediyorum onu. Yani sekarette bir belediye aldık. Şu anda yürütüyoruz ama koştu, koşturtturduğumuz söylenemez. Yürütüyoruz, ayağa kaldırdık, yürütüyoruz. Ee, İleride bu projelerimiz gerçekleştiğinde daha da var projelerimiz. E, tek tek bu projeleri gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirdiğimizde Bozdoğan Belediyesi o işte Türkiye'de ilk yirmiye giren, otuzu giren, kendi kendine yetebilen e, bir belediye kıvamına tabii ki bu birkaç yıl içerisinde, üç beş yıl içerisinde e, olması mümkün değil. E, devam ediyoruz. Tabii bizim bir su fabrikamız var, Madran Su, yetmiş üç yılından beri. O su fabrikamızda bir tane e, P E T makinesi aldık. E, o zaman için iki buçuk sene falan oldu. beş yüz bin peşin, yüz bin, yüz bin taksitle almıştık. bir, bir milyon sekiz yüze. Şu anda olsa, şu anda almaya kalksak üç dört milyon, belki beş milyon. E, onun borçlarını falan da ödedik zaten. Tabii bunun yanında belediyemize e, araç gereç yönünden olması gerekenlerin bir kısmına şey yaptık. Zaten malum biliyorsunuz seçimlerin ertesi günü bizim e, yedi tane aracı, araç gerecimizi Büyükşehir alıp götürmüştü, tahsis ettiği araçları. E, grederimiz yoktu. Allah'a şükür eski grederi götürdüler. Biz sıfırına Belediyeler Birliği'nden hibe aldık. Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Kurum Bakanım'dan aranjözümüz yoktu. Pazar yerlerini yıkacağız, işte sokakları yıkacağız yoktu. Onu da temin ettik. Bunun yanında <clears throat> bir tane büyük çöp aracı aldık Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan. Gene bunun yanında kamu kurumlarından hibe, işte ormandan pick-up, ne bileyim Sağlık Bakanlığı'ndan iki tane e, minibüs, bir tanesini cenaze arabası yaptık. Çünkü cenaze arabamızın birisini de götürdülerdi sağ olsunlar. Ee, bir tanesini cenaze arabası yaptık. Bir tanesini de gene işçilerin nakliyle ilgili kullanıyoruz. Yani Bozdoğan Belediyesi'ne biz her gün e, artı katıyoruz. Hatta bunun yanında gene bizim bir yardibi parkı projemiz var. Onun e, dört tane şahsın tapusu vardı. Onları gönüllü zoraki kamulaştırma yaptık. Artık e, Bozdoğan'ın girişinden başlayıp Madran'a doğru çıkan derenin ıslahıyla ilgili projelerini Devlet Su İşleri hazırladı. Nasip olursa iki bin yirmi üç programını aldırıp o derenin ıslahını gerçekleştirdiğimizde Yardibi projesini yapacağız. E, çünkü e, derenin kenarının e, ıslah edilmesi lazım ki biz projemizi gerçekleştirelim. Yani bunun yanında şu anda projesini hazırladığımız, finansmanıyla ilgili çalışmalar yaptığımız e, bizim büyük parkımız var yukarıda. Bu da büyükşehire verilmiş, beş yıl içinde yapıp hizmeti aşma şartı koy-, konmuş. beş yıl dondu. O sinema, sinema e, binası vardı bizim. Altları dükkan, işte kahvedir, sinemadır. Onu büyükşehir yıktı. beş yıl içerisinde yapmadı. Biz de tapudan artık e, tapuyu geri aldık. Tapuyu müracaat ettik. E, o beş yıllık şarta uymadığı için, hizmeti aşmadığı için tapuyu geri aldık. Tabii bunun yanında yine e, Belediye hizmet binamız var. Bunun da tapusunu vermiş geçmiş yönetim. Büyükşehir <clears throat> binayı yapmış. İşte biz çevre düzenlemesini yapmışız. Binanın e, yapımında bizim araç gereçler kullanılmış. İç dekorasyonunu biz yapmışız. Ama Büyükşehir e, ne yazık ki bize işte zemin katı boşalt, birinci katı boşalt ya da işgali parası ver gibi şeyler sürdü. E, mahkemeliyiz. E, yerel mahkemeyi kazandık. Nasip olursa belediyenin tapusunu da Bozdoğan'a alacağız. E, gene emniyetin yanındaki Madran Parkı var. E, bu parkın tapusu da verilmiş. Nasip olursa Eylül-Ekim aylarında onun da davası var. E, yargıda. Orayı da geri alacağız. Çünkü sebepsiz zenginleşmeden dava açtık Büyükşehir'e. E, yani bunun yanında daha belediyeyi kazandırdıklarımız var sayamayacağımız kadar. Çünkü biz e, her gün, yani ben e, bizim inancımıza göre bugünle yarın eşit olursa zarardayız. Her gün ama bir adım, ama bir santim, ama e, bir kilometre biz ilerlememiz lazım. Pozitif yönde ilerlememiz lazım. Benim dünya görüşüm bu. Bozdoğan'ı da, Bozdoğan Belediyesi'ni de e, bu şekilde yönetiyoruz. Bozdoğan halkının hizmetindeyiz. Biz e, halka hizmet, hakka hizmet düşüncesinden, fikrinden gelen e, bir başkanım. Daha çok şeyler var. Yani saymakla e, bitmez. Bozdoğan'ımız güzel. Bozdoğan'ımızın doğal güzellikleri var. Gene e, barajın o restoran sosyal tesis yaptığımız yerin karşısındaki e, bir on altı dekar yer var. Onu Orman Bakanlığı'ndan aldık. yirmi yıllığını kiraladık. Gene orada bir yer daha var. Onun da e, kiralama süreci devam ediyor. E, kötü bir belediye aldık. Bu pandemidir, işte dünyadaki ekonomik ya da enerji krizleridir. Ama biz bunlara bakıp bunların, bu mazeretlerin arkasını sığınmıyoruz. Bozdoğan'ı en kötü şartlarda da olsa nasıl hizmet ederiz, nasıl yatırım yaparız, Bozdoğan'ı nasıl ileri götürürüz, bunun derdindeyiz, bunun çalışması, çalışmasındayız, bunun azmindeyiz. Allah'ın izniyle güzel oluyor. Ee, Bozdoğan ilerliyor. Benim gönlüm daha büyük, daha büyük yatırımlar ya da bu yatırımların devam etmesine e, isterim. Ve bunun için de devamlı alt, altyapıyı hazırlıyoruz, planlarımızı, projelerimizi hazırlıyoruz. Devam ediyor. E, tabii bazen e, duyuyoruz dostlarımız, arkadaşlarımız karşı e, muhalif taraf diyormuş ki ya bu, bu kötü belediyeyle bu yatırımlar nasıl oluyor? Bu yatırımlar işte çalışmakla oluyor, inanmakla oluyor, mücadele etmekle oluyor. Ee, yani bazen tabir yerindeyse Ankara'da şaka yollu, Ankara'ya gittiğimizde şaka yollu e, Espri de olsa takılıyorlar. Ya ağlayan başkan geldi. Yani biz kendimiz için bunlara mümkün değil. Ben şu ağlayan başkan pozisyonunda, isteyen başkan pozisyonunda kendim için binde birini eyvallah etmem ama Bozdoğan için, Bozdoğan hizmet için, Bozdoğan Belediyesi'ne, halkına hizmet için e, gerekirse ağlıyoruz yani. Dileniyoruz, istiyoruz, yalvarıyoruz ama Bozdoğan'a artı bir şeyler katmanın mücadelesindeyiz. E, şöyle ben geri dönüp baktığımda e, nereden nereye geldik ve nereye doğru gidiyoruz? E, güzel şeyler oluyor Bozdoğan'da. Hep beraber göreceğiz. E, çünkü Bozdoğan'ımız gerçekten bakir, keşfedilmemiş. Yani ben bazen e, böyle ilk yıllarımda falan değişik bölgelerden belediye başkanlarıyla görüştüğümüzde e, üzülüyordum, kahroluyordum yani. Yani ya da bir belediyeyi ziyarete gittik. Ya bakıyorum yüzme havuzu var. Bizim Bozdoğan'da yok. En basit. Bakıyorum gençlik merkezi var. İşte gençler bir grubu saz çalıyor, bir grubu folklor yapıyor, bir grubu ders çalışıyor, bir grubu resim yapıyor. E bizim Bozdoğan'ımızda yok. Niye Bozdoğan'ın bunlardan eksiği mi var? Fazlası var. Ama ne yazık ki işte geçmişteki popülist politikalar, vurdum duymaz politikalar, gün, günü, günü yaşayan politikalar, planlama programlama yok. E, sırf oy alma uğruna, sırf işte şahsi insanların şahsi isteklerini karşılama politikaları yüzünden bu belediye bu hale geldiydi. Biz Allah'ın izniyle bunu çevirdik. Dediğim gibi sekaretten kaldırdık, yürütüyoruz. Ee, koşmaya doğru gidiyor Bozdoğan.
Başkanım, Bozdoğan için tarım alanında ne gibi çalışmalarınız, projeleriniz var, neler düşünüyorsunuz?
Tabii ki e, ben belediyemizin bir sürü yatırımlarını anlattım. Tarım alanında da ben zaten kendim çiftçiyim, hayvan hayvancılık yapıyorum. E, tarıma kayıtsız kalmamız mümkün değil. E, şimdi Bozdoğan'da çam fıstığı yetişiyor yukarı e, köylerde. Hatta çok da dikim var. E, bu konuda ileride daha da çok e, ürün çoğalacak. Kaymakamlıkla beraber bir proje yaptık. Şimdi Altıntaş mahallemizde çam ağacının başından kozalak düşüp hemen işlemeye girip paket halinde paketli fıstık, e, çam fıstığı çıkartacağız. Bunun finansmanını ayarladık. Önümüzdeki günlerde ihalesini yapıp e, yapım sürecini geçiriyoruz. Gene hayvancılık var. Bozdoğan'da hayvancılık var. Ben e, modern bir mezba ve hayvan pazarıyla ilgili bütün izinlerimizi aldık. Hatta meclisimizden on üç buçuk yıl e, kullanmak, yani yap işlet devret şeyiyle ihaleye çıkartıyorduk. Fakat e, yatırımcılar bu işte Covid dolayından e, dünyadaki bu enerji krizi ve enflasyon, işte faiz e, sebeplerinden ötürü biraz geri çekildiler. Şu anda beklemede. Gene bunun yanında e, Bozdoğan'da alabalık üretiminde biz söz sahibiyiz. E, Kemer Barajı'nda ve havzasında üretilen alabalık konusunda biz söz sahibiyiz. Aynı zamanda e, Lezzetli bir alabalık e, üretimi var. İşleme tesisleri var. Gene e, Bozdoğan'ın yetiştirdiği zeytinyağı, incirle ilgili e, özel sektör tesisler oluşturuyor. Tabii ben Bozdoğan Belediyesi'nin bu bir takım mali problemleri ya da e, olmazsa olmaz problemler çözülmüş olsaydı e, tarımla ilgili daha çok böyle aktif rol, al, rol almak isterdim. Belediyenin imkanlarını da e, ortaya koyaraktan. Önümüzdeki yıllarda e, yani başlattık zaten, bir ucundan başladık. Bazı e, ürünlerde başlattık. Önümüzdeki yıllarda daha böyle e, Bozdoğan'ın ürettiği ürünleriyle bu temiz havası, malum biliyorsunuz Bozdoğan e, Antalya Üniversitesi'ndeki bir öğretim görevlimizin, görevlimizin yaptığı araştırmaya göre Türkiye'de oksijeni bol ikinci ilçesi. E, hani turizmde, sağlık sektöründe doğal doğal e, artık malum biliyorsunuz işte deniz kenarlarından turizm biraz daha böyle doğal e, ormanlık, tabiata doğru kayıyor. Bozdoğan da e, o sektörün içinde yer alacak. Ben hatta e, böyle birkaç yatırımcı ile görüştüm ama işte malum şu krizler inşallah geçer. Bu Rusya-Ukrayna savaşı, dünyadaki enerji krizi bir an önce geçer. Biz de bu yatırımcıları Bozdoğan'ı getiririz. İleriye dönük, turizme dönük, üretime dönük, istihdama dönük yatırımlar olur. Bozdoğan'ın şöyle bir şanssızlığı var. Sanayi alanı yapacağımız alan yok. Yani bizim zeytin, zeytinlik pencereden içeri girecek, kapıdan içeri girecek şekilde her taraf zeytin. Ama bu zeytini e, yeteri kadar değerlendirebildiğimiz e, söylenemez. Ama benim görüştüğüm, konuştuğum e, özel sektör yavaş yavaş bu zeytine artık ton bazında işte dökek tabir edilen zeytinyağını pazarlama değil de artık İspanya'nın, İtalya'nın yaptığı gibi şişelerde yüz gram, iki yüz gram gibi bunları yapacak sektördeki yatırımcıların yavaş yavaş Bozdoğan'a bu yatırımları yapmaya düşündüklerini, başladıklarını ben görüyorum. Çünkü e, imar konusunda bizi geliyorlar, e, yatırım yapma konusunda bizi geliyorlar. Bozdoğan bu konuda hakikaten kayda değer bir e, ürün potansiyeli var, kayda değer bir damak tadı var. Hatta bizim burada arkadaşlardan birisi uluslararası ikincilik zeytinyağında ikincilik ödülü aldı İspanya'da. Bu konuda da biz yatırım yapmak isteyen özel sektöre elimizden gelen yardımı göstereceğiz, gösteriyoruz. Tarımda da gelişmeler önümüzdeki günlerde gelişmeler olacak. Bunun yanında Bozdoğan'ın iklimi seraya da uygun. Biz de bu serayla ilgili arkadaşlarla görüşüp, yatırımcılarla görüşüp Böyle bir sera yatırımı, yatırımcısı e, hamlesini de yapacağız Allah'ın izniyle. Görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah Bozdoğan'ın seracılık konusunda da ön planı çıkartacağız.
Halkımıza ve vatandaşlarımıza son bir mesajınız var mıdır?
Ee, Bozdoğan halkına mesajım şudur. Zaten bizlere güveniyorlar ki oy verdiler, buraya getirdiler. Bizi güvenmeye devam etsinler. Bizi izlemeye devam etsinler. Ee, biz zaten e, olumlu sinyalleri alıyoruz. E, ama biz hizmete devam. E, halkımız da bizi güvenmeye devam. Çok teşekkür ederim bu fırsatı da bizi verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.